Hayırlı akşamlar arkadaşlar. İyi geceleriniz olsun. Çiftlikten gelen yeni kuşlarımız. Japon bıldırcını maşallah daha yolda yumurtlamış. bir, bir, iki, üç, dört, beş tane yumurtamız var.
Hiç ihtiyarı yok.
beş, hatta şurada da var. altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu anda dokuz tane var. Emin olun ki şu köşelerde de olabilir. Yok. dokuz tane burada var. iki tane burada var arkadaşlar. Baba yolda yumurtlatmışsın hayvanları.
Yumurtlayan hayvan oğlum bu.
Kaç saatlik yola geldi bunlar?
Lütfen.
Bir saatte bir paket yumurta gelmiş maşallah. Bunlar Japon arkadaşlar, yumurta makinesi dediğimiz hayvanlar. Bizim damızlıklarımız da burada. Yumurtalar gitti. Sabah çekmiştim, yumurtalar vardı. Yumurtalar azaldı. Bunlar aynı zamanda satılık kuşlar arkadaşlar. Fiyatlarımız anaç yirmi T L'den başlıyor.
Yumurta garantili.
Burada, burada bir tane Akdeniz'imiz var. Yumurta garantili genç kuşlar arkadaşlar. Hepsi daha yeni yumurtlamaya başladı. Hepsi de sakin hayvanlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Nazar burada. Nazar'a arkadaş getirdik.
Taklasını.
Nazar selamını veriyor. Yumurtaları Nazar'ın yumurtaları bunlar.
Evet.
İnşallah o da kendisini toplayacak. Akdenizlerimiz burada. Onlar da açıldılar iyice. Toplandılar. Flaş'ta Japon'a benziyor ama biraz daha süt kahveler. Bunu da Savaşçı dizisinde oynayan bir abimiz var. Onlara <clears throat> ona biriktiriyorum. Boş zamanında bizim videolarımızı izlemiş, bıldırcına merak sarmış. Ona da buradan selam olsun arkadaşlar.
Bak Rize'de bir tane arkadaşım var. Bana diyor videolarda niye gülmüyorsun diyor. Sanki silah çekmişler konuşuyorsun diyor. Selamı var onun herkese.
Onun da selamı olsun.
Aha.
Buradan yorum yapan arkadaşları da tek tek selamlarını yollamaya çalışacağız. Şimdi biz bu hayvan... Aa, burada bir tane Kıbrıs varmış arkadaşlar. Kıbrıs'ın güzelliğine bakın. Maşallah.
Alo.
Kuşlar güzel. Kuşlar güzel. Bu kuşlar inşallah daha da serpilecek.
Alo. Ha.
Kendinize iyi bakın. Devam.
Duyamıyorum ben sizi.
Son gaz devam arkadaşlar.
Sesinizi duyamıyorum. Biraz sesli konuş.
Görüşmek üzere.